Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi konuşmasında AK Partili Bekir Yıldız'ın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin sözlerine atıfta bulunarak kullandığı ifadeler tepki çekti. AK Partili Bekir Yıldız, Devlet Bahçeli'nin sözlerine aldatma ve algıyla oynama dedi. Yıldız'ın sözleri nedeniyle MHP'li üyeler salonu terk etti. İşte o anlar.
Bir bilge kişi bir kişiye eline kağıt ve kalem alarak bir çizgi çiziyor. Evladım bu çizgiyi nasıl kısaltırsın diyor. Bir türlü çizgiyi kısaltamayan kişiye tekrar çizginin altına ondan daha uzun bir çizgi çizerek önceki çizgiyi kısaltıyor. Bizim de böyle çizgiler çizmemiz gerekiyor. Doğru olan budur. Hak olan budur. 6'yı ters çevirip 9, 9'u ters çevirip 6 göstermenin anlamı yoktur. Anlamı vardır, yanıltmadır, algıyla oynamadır. Artık bu aziz millet algıda seçici olmaya başlamıştır. Oyunlar artık büyük oynanmaya başlandı. Ve bu aziz millet artık 25. kare bilinçaltı tekniği hariç bütün bilinçaltı tekniklerini çözmeye başladı. Konu yine başka yere gidiyor değil mi? Tamam. Ankara'nın sorununa geliyorum şimdi. Fakat bir kısım insanın bilinçaltındaki dinozorlar hariç, bu Ankara'nın en önemli sorunu. Bu dinozorları kaldırmamız lazım beyinlerden.